Adım Çınar, soyadım Eseceli. Balıkesir'in Bandırma ilçesinde Amerikan Kültür Koleji'nde 12. sınıfı bitirdim. Şimdi Nova Scotia eyaletinde 12+1 programına gideceğim. Volkan Hoca bizim okulumuzda konferans vermişti. Oradan haberim oldu ve sınava girdim. Sınavdan sonra da Serdar Hoca da benim mülakatımı yaptı. Mülakat da iyi geçti ve şu an buradayım. Return'üm de benim gibi 12+1 programına gittiği için ondan gerçekten çok güzel şeyler öğreniyorum. Verdiği bilgiler olsun. Yani aklımda üniversite okumak olduğu için orada matematik okumak istiyorum. Ondan aldığım bilgiler benim için gerçekten çok yararlı oluyor.